Merhabalar, ben Berk Tuncer. KAT yetmiş üç olarak bu yarışmaya davet edildiğimizde öncelikle yeniden işlevlendirme kavramı üzerinde birazcık tartışmaya başladık. Ve biz mimarlar olarak yaşadığımız kente ne kazandırmalıyız sorusuyla devam ettik. Girdiğimiz bir araştırma sürecinden sonra Üsküdar Paşa Limanı'nda bulunan un fabrikasının atıl olarak önemli bir aksa yer aldığını ve bu alanın özelleştirileceğini öğrendik. Biz de bu bağlamda İstanbul için bir endüstri mirası olan yapının özelleştirilmesi yerine kente yeniden kazandırılması gerektiğini düşünerek bu projeyi tasarladık. Sadece yapısal olarak belleklerimize yer edilen bu endüstri mirasının yeniden kente kazandırılmasının unutulan mekanların hatırlanmasında rol oynayacağını ve o alanların deneyimlenmesi açısından kente bir kazanım olarak geri dönebileceğini düşündük. Proje alanını incelediğimizde mevcut yapıda yalnızca duvarların var olduğunu, çatı örtüsünün yerinde olmadığını gördük ve mevcut kalan duvarlarla kentte yer alan fabrika yapısına en az müdahale ile kentlinin belleğindeki yapı imgesini bozmadan onları yapıya nasıl çekeceğimizi düşündük. Bu bağlamda yeni bir çatı örtüsüyle kapatılan kapalı bir kütle tasarlamak yerine hali hazırda sınırları çizilmiş olan yapıyı kentsel bir iç mekana dönüştürmeyi hedefledik. Yeniden işlevlendirme fikrimizdeki amaç, eski yapıyı potansiyel gündelik hayat fonksiyonları yükleyerek kente kazandırmak, eskiyi hatırlatmak ve onu fark ettirmekti. Kentli burada vakit geçirebilmeli, çalışabilmeli, spor yapabilmeli, sanat ile beslenerek kendini geliştirebilmeli ve demokratik bir ortamda tartışmalar yapabilmeliydi. Bu amaçla tasarlanan avlu, sahil parkının karşı aksına yerleştirilerek kent peyzajının devamı olarak düşünüldü. Burada belli bir zamanlarda paneller, konserler gibi işlevlerin düzenlenebileceği çok amaçlı bir kentsel iç mekan tasarlandı. Kentliyi bir rotaya alarak döşemeye de dönüşen, aynı zamanda giriş alanlarını tanımla-, tanımlayan metal delikli birimler, mekanlar arası geçişi de sağladı. Aynı zamanda eski yapının bir endüstri mirası olmasına ithafen seçilen bu malzeme, yoğun gridal bir strüktürle tasarlandı. Metalik cepheye sahip kapalı mekanlar, mevcut dokuya zıt bir tektonik ifade oluşturmak amacıyla mevcutta bulunan ve ana binayı kesen alçak taş duvarın üst katına yerleştirildi. Üç kattan oluşan kapalı hacim, zemin katta küçük bir karşılama meydanı ile birlikte mevcut duvardan ayrıldı. İkinci katta kafeterya yer aldı. Hem kapalı mekandan hem de ana avludan ulaşabilen kafeterya, burada izlek noktasının devamı olarak kapalı hacmin merkezine yerleştirildi. Üçüncü katta ise kütüphane ve çalışma alanları avluyu ve manzarayı izleyecek şekilde konumlandırıldı. Böylelikle günümüz koşullarında yeni çalışma ortamlarının sosyal alanlara dahil edilmesi de sağlanmış oldu. Ana yapının batı cephesinde yer alan ek bina ve ikisi arasında yer alan koridor, sadece bir geçiş mekanı olarak değil, aynı zamanda sergi mekanı olarak da tasarlandı. Mevcut bacanın ana odak olarak konumlandığı koridor alanı ve yanındaki ek bina sanatçıların sergi, etkinlik yapabileceği bir mekana dönüştürüldü. Bu ek binanın silüete cephe veren kütlesi ise açık bir çekirdek olarak çalıştırıldı ve kamusal tuvaletlere de geçişi sağladı.